Arkadaşlar şimdi buraya belki de yok. Bir. Şimdi şuradan bir tane çiçek yapacak size. Şimdi şuradan tığ battının altından girdik. Bir zincir çektik. 2, 3, 4, 5 tane zincir çektik. 1, 2 baş aldık. 1, 2, 3, 3. Şimdi 1, 2, 3, dördüncüye düğümlüyor. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Şimdi şuradan 3 zincir çektik. Baş alıyor. 1 bassız. 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi böyle. Bak arkadaşlar çim. 1, 2, 3, 4, 5. 2, 5. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi arkadaşlar şuradan şimdi şuradan bir geri çeviriyor arkadaşlar, sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, 11, 12, 13, 14, Bir zincir çektik arkadaşlar. Şuraya sık iğne yapıyor. 1 2 3 4 5 6 7. Şimdi arkadaşlar şöyle çeviriyor. Çevirdik arkadaşlar. Şuraya bir tane daha yapıyoruz. Şuraya tekrar şey diyoruz, tığ bat diye. Şuraya düğümlüyor. 1 2 3 4 5. Arkadaşlar bak şöyle oldu. 5 6 zincir çektim. 1 2 1 2 3 4. Şuna düğümlüyüm arkadaşlar. 1 2 3. Bak. 1 2 3. 3 zincir çekiyorum bunun tepesine. Sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 7. Şimdi arkadaşlar tığ battının dibine de şeye batıyor. Tığ battının şeye de zincirin altından giriyor dibine. Şöyle 1 2 3 4 5 6 zincir çektik. 1 2 3 4 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 7. Şimdi şu zincire düğümlüyor. Bir zincir. Şimdi arkadaşlar 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 11, 11, 12, bir zincir çekiyor. Şuradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4. Şimdi arkadaşlar şu tığ battının dibine batıyor. Deminki düğümlediğimize. 1, 2. Arkadaşlar bak. Şimdi arkadaşlar şöyle iyi yüzünü çevirecek. Aha bak. Şimdi şunu bak renk tutuyor. Şimdi arkadaşlar bak rengimiz tutuyor. Şuradan beyaz yapacağımız. Arkadaşlar şu beyazına yapacağız. Esmer ipi boğmasın diye arkadaşlar beyaz bağlıyoruz orasına. Arkadaşlar şimdi şuradan başlıyoruz. 1, 1, 2, 3, 4, 5. Arkadaşlar şimdi birini atlıyoruz. Bak birini atlıyoruz. Şuradan başlıyoruz. 1, 2, 1, 2, 2 1 2 3 1 2 bak 3 1 2 4 1 2 bak 3 6 1 2 1 2 1 2 1 2. Şimdi arkadaşlar şunu da şey ediyor. Arkadaşlar şu ipinen arkadaşlar milin ucunu berkitiyoruz arkadaşlar. Bir zincir çektik. Şimdi arkadaşlar şuradan başlıyoruz. 1 1 2 3 4 5 6 tane çektik arkadaşlar. 1 2 3 4 5. Şimdi arkadaşlar 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5. Şimdi şuradan 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5. Şimdi arkadaşlar bassız alıyor. Zincir çekmeden şöyle bir bassız dolgu yapıyor. O şeye beyaz ipliklerin arasına atlarkana, çitik yaparkana. Şimdi 1 2 3 4 5.
1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi şuradan. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi şuraya. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2. Arkadaşlar, oyamız böyle oluyor. Rengarenk yapıyor. Şimdi ütülemişik, onartmışık. Bak. Çok güzel. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.